Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü iki sorumuz array'den liste ve listen de array'e çevirme ile ilgili. Normalde çok kullanmadığım bir metot ama OCA sınavları detayları bilip bilmediğinizi araştırdığı için arkadaşlar bu tür detaylardan da sorular geliyor. Dolayısıyla bunları da bilmekte fayda var. Derste de anlatmıştım. Bir array'i liste çevirmek ya da bir liste array'e çevirmek kod olarak basit olsa da yan etkileri olabiliyor arkadaşlar. Eğer bir array'i liste çevirirseniz, array'i liste çevirdiğinizde yeni oluşan liste eleman ekleme ya da çıkarma gibi, add ya da remove gibi özellikleri kullanamıyorsunuz. Çünkü array ile irtibatlı olduğu için bunun oluşturduğunuz yeni listede boyutu değiştirmenize izin vermiyor. Ya da mesela ikinci bir yan etki olarak böyle bir değişimle bir array'i liste çevirdiğinizde array'de yaptığınız değişiklikleri listede işliyor veya liste yaptığınız değişiklikleri array'e de işliyor. Dolayısıyla bu yan etkilerinden dolayı çok da tercih etmediğimiz bir yöntem olduğunu söyleyebilirim. Ama arkadaşlar dediğim gibi soru gelince işler değişir. Bu soruları OCA sınavına girmek istiyorsanız bilmeniz gerekir. Bilmeniz için de arkadaşlar bizim de bu soruları çözmemiz gerekir. Şimdi bu soruları izah etmek istiyorum arkadaşlar. Kalemimi çalıştırmaya çalıştım. Tamam. Şimdi bakınız burada arkadaşlar 10. satırda bir liste oluşturulmuş. Bir list oluşturulmuş. Ama bu list arkadaşlar array yardımıyla oluşturulmuş. List, bakın burada bir list oluşturulmuş. Ama bizim bir listi bu şekilde atama gibi bir şansımız yoktu. List ise dünkü videoda da söylemiştim. Sıfırdan oluşturup elemanları tek tek eklemek zorundaydık. Ama bu şekilde yaptığımızda arkadaşlar bakın arrays class'ından yardım alıp ondan sonra da bunu liste çevirebiliyoruz.
Burada yapılan şey toplamda çok mantıklı değil arkadaşlar ama sizin bu detay bilginizi sınamış oluyor. Normalde biz bir array'i şu şekilde tanımlayabiliyorduk bildiğiniz gibi arkadaşlar. Mesela integer, ondan sonra arr diyorduk, değil mi? Eşittir direkt 10, 4, eksi 1 ve 5 olarak tanımlayabiliyorduk. Bunu array olarak yapıyorduk. İşte array'i liste çevirmek istiyorsanız arkadaşlar, bakın sağ tarafta bir array var ve liste çevrilmiş. Dolayısıyla bunun için arrays class'ından yardım alıyoruz. Arrays class'ındaki asList metodu arkadaşlar, arrays class'ındaki asList metodu verilen array'i liste çeviriyor. Verilen array'i liste çevirir. Dolayısıyla burada girilen aslında bir array'dir. Arrays.asList metoduyla bu listeye çevrilmiş oluyor. Dolayısıyla şu anda 10. satır itibariyle arkadaşlar elimizde bir list var. Adı da list ve eğer bunu yazdıracak olsanız şöyle bir şey göreceksiniz ekranda. 10, 4, eksi 1 ve 5 göreceksiniz. Bu listi yazdırırsanız. Sonra listlerde arkadaşlar sort işlemini direkt kendi metotlarıyla değil, collections class'ındaki sort metodu kullanılarak yapılır. Dolayısıyla 11. satırda gayet uygun bir metot kullanımıyla bizim verilen listemizi collection class'ından yardım alarak sıralamış. Dolayısıyla listimiz yine list olarak duruyor ama değeri artık sıralı. Eksi 1, 4, 5 ve 10 olacak. Natural order. 12. satırda bu defa arkadaşlar tersine bir işlem var. Tersine bir işlem var. Yani bakınız bizim listimiz var. Listimiz var. Listimiz list class'ından toArray metoduyla array'e çevriliyor. Dolayısıyla biz bu işlemi yaptığımızda arkadaşlar, yani 12. satır çalıştığında bizim var olan listemiz adı array olan, içindeki elementleri de integer olan bir array'e dönüşüyor. Bakın artık bir array oldu bu. Array'imizin değeri de ne? Bunun içindeki değerin aynısı. Eksi 1, 4, 5 ve 10.
Şimdi 13. satıra gelip array'in 0. elementini yazdırmak istersek bu array'in 0. elementi arkadaşlar eksi 1 olacaktır. Dolayısıyla biz bu kodu çalıştırırsak ekranda A şıkkındaki eksi 1'i görürüz. Şimdi çalıştıralım ve görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A şıkkında eksi 1'i gördük. Burada yani önce array oluşturuldu. Bunu bilmemiz lazım. Array liste çevrildi. Sonra list sıralandı. Sonra bu list tekrar array'e çevrildi arkadaşlar. Bu sıralamayı yapmak için liste çevirmeye gerek yoktu. Array'lerde de biliyorsunuz arkadaşlar, arrays class'ından sort metodu var. Ama buradaki maksat, tekrar ediyorum, işlemi yapmaktan ziyade sizin bu işlemleri anlayabildiğinizi değerlendirmek arkadaşlar. 28. soruya geçtiğimizde arkadaşlar, şu kısmını ben ekledim. Sorunun orijinali bu kadardı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada hata var. Burada hata var. Ne hatası var arkadaşlar? Bakalım. Şimdi buradaki arkadaşlar gördüğünüz gibi bir stringlerden oluşan bir array oluşturulmuş. İsmi de names. Ve bunun içerisinde Tom, Dick ve Harry var arkadaşlar. Sonra bu names ismindeki array, names ismindeki array arkadaşlar liste çevirmeye çalışılmış. Ama bu çevirme işlemini yaparken direkt listin ismi kullanılmış. Bu hata arkadaşlar. Eğer bir listi asList metodu kullanarak array'e çevirmek, özür dilerim, bir array'i asList metodu kullanarak liste çevirmek istiyorsanız böyle olmaz. Yani bu sorunun cevabı, öncelikle onu söyleyelim arkadaşlar. 9. satırdan dolayı, 9. satırdan dolayı bu kod çalışmaz. 9. satırdan dolayı. Şimdi normalde olması gereken neydi? Normalde olması gereken arkadaşlar, ben şuraya yazmıştım. Bir daha tekrar yazmaya gerek yok. Normalde olması gereken arkadaşlar arrays class'ından biz bir array'i, bakın names array. Dolayısıyla array'i liste çevirmek istiyorsak arrays class'ından yardım alırız arkadaşlar. Arrays as list diyebilirdik. Eğer böyle yapsaydık arkadaşlar, böyle yapsaydık ne olurdu? Böyle yapsaydık hiç problem olmadan names ismindeki bu array'deki Tom, Dick ve Harry bir listeye çevrilir. İsmi de list olur. Değerler de arkadaşlar Tom, Dick ve Harry olurdu. Sonra 10. satırda biz 0. indeksteki elementi Sue yaparsak 0. elementteki bu Sue olurdu. Ve sonra da names'teki names. Bakın bu arkadaşlar names zaten array. Yani listle ilgisi yok. Ama diyebilirsiniz ki bu arkadaşlar ben names array'i değiştirmedim. Dolayısıyla da array'i değiştirmediğim için bunun Tom olması lazım derdiniz, değil mi? Bakalım çalıştırınca Tom mu gelecek yoksa değiştirdiğimiz Sue mu gelecek? Bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sue geldi arkadaşlar. Bu çevirmelerin negatif tarafı dersin başında, bu videonun başında da anlattım arkadaşlar. Normalde array'i oluşturduktan sonra 9. ve 10. satırda array'i değiştirmememize, array'den oluşturduğumuz listeyi değiştirmemize rağmen arkadaşlar array'in kendisi de değişir. Dolayısıyla eğer bu haliyle olsaydı, yani hatayı biz düzeltmiş olsaydık arkadaşlar, o zaman Sue olurdu. Ama biz o hatayı düzeltmeden kodun çalışmayacağını bilmemiz lazım. Yani bu sorunun cevabı aslında arkadaşlar 9. satırdan dolayı kod çalışmaz olacaktı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz videoya beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Yarın yeni sorularla görüşmek üzere.